Hah geldi. Lan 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 yardım edin.
Aha bak vursana oğlum.
Ne yardım? Ölüyoruz zaten. Yardıma mı kalmak değil?
Bak bana vurdu. Bırak öldü, öldü adam, ondan sonra geliyorsun.
<laughs> Bizde ne lafın? Evde, evin içinde öldüm ben de.
Ben görmüyorum.
Bana vurma.
Salak sen de bana vur.
Evet. Benim de
Al işte.
Lan oğlum ar... Hiya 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 ha. Kimse benim arka... Oğlum bunlar kaç kişi lan?
Buraya hangi şom ağzı şey dedi kanka?
Burak at altı.
Bekle be. Bekle bekle. Hangi şom ağzı dedi buraya kimse gelmiyor diye.
Daha deli sen.
Beyler alt S.
Yok yok E'ye basmayın lan, ben geldim.
Beni kaldırmıyor.
Geliyorum lan.
Ya Burak vursana.
Lan gerizekalı aşağı düştüm aşağı.
Hay senin düştüğün yere sokayım Burak ya.
Ben gelmiyor. Yalan.
Geliyorum lan geliyorum. E'ye basma. Öldüm lan.
Lan benzini bitti. Allah belanı vermesin Burak senin.
Sen, ben seni koruyorum, sen git.
Beni kaldırmıyor. Beni kaldırmıyor.
Ananı avradım. Öldüm lan ben de. Oğlum etrafımı sardı oğlum, bunlar kaç kişi lan?
Beni kaldırın ya. Yalan.
Ne yalan oğlum? yedi sekiz kişi kaldı.
Bakin olsa biz ve ölmezdik yani. Aa tamam tamam.
Ananı avradını.
Tamam beni kaldır. İşte.
Bağırma lan. Oğlum bu ne lan? Beyler.
Aa yakaladı.